Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. bir buçuk milyar Facebook kullanıcısının kişisel verileri satışa çıkarıldı. Kesintiden önce. Bir hacker forumunda bir buçuk milyar Facebook kullanıcısının verilerinin ele geçirildiği iddia edildikten kısa süre sonra bu veriler satılığa çıktı. bir milyonunu beş bin dolara satan hacker'ın sunduğu örnek veriler her bir hesabın verilerinin gerçek olduğuna işaret ediyor. Bilindiğine göre Facebook ve bünyesi altındaki Instagram ve WhatsApp'a dört Ekim akşamından beri erişilemiyor. Yetkililer sorunu çözmeye çalışırken sorunun kökeniyle alakalı birçok iddia ortaya atılıyor. Şimdi ortaya çıkan oldukça ciddi bir durumdan bahsedeceğiz. Ancak bunun sitelerin çökmesiyle ne kadar alakalı olduğunu şimdilik bilemiyoruz. Yeni gün yüzüne çıkan bilgilere göre bir hacker forum sitesinde bir buçuk milyar Facebook kullanıcısının verilerinin ele geçirildiğine dair bir gönderi paylaşıldı. Bu paylaşım Eylül sonunda yapıldı. Şimdi ise sitede yazana göre bu veriler satışta. Forumdaki gönderiye göre hali hazırda iki nokta seksen dokuz milyar kullanıcıya sahip olan Facebook büyük bir sızıntıya maruz kaldı. Hacker bir buçuk milyar Facebook hesabının birçok türde verisini elinde tuttuğunu iddia etti. Böylesine büyük bir veri hırsızlığı ise kolayca tarihin en büyük Facebook veri hırsızı olarak kaydedilmiş durumda. Ele geçirildiği iddia edilen kişisel veriler şu şekilde: İsim, soyisim, e-posta adresi, konumu, cinsiyeti, telefon numarası, kullanıcı adı. Hacker'ın sattığı verilerin potansiyel alıcıları usulsüz reklamcılar ve siber suçlular. Bu kişiler ister bir buçuk milyar kişinin kullanıcı verilerini topluca alma, ister belli miktarda kullanıcı verisi alma opsiyonuna sahip. Hacker bir milyon kullanıcıya ait verileri beş bin dolara satıyor. Sunulan örnek veriler ise verilerin kopya olmadığına ve gerçek olduğuna işaret ediyor değerli izleyicilerimiz. bir buçuk milyarlık sızıntı geçtiğimiz yılki beş yüz milyonluk sızıntıdan bağımsız. Geçtiğimiz yıl Türkiye'den de verilerin bulunduğu yine satış yapmak amacıyla bir Facebook sızıntısı gerçekleştirilmişti. Bir hacker beş yüz milyon Facebook kullanıcısının verilerini çalıp tüm verileri otuz bin dolara satışa çıkarmıştı. Yine e-posta, yaş, adres ve benzeri birçok bilginin elde edildiği bu sızıntı görünüşe göre şu an bahsediyor olduğumuz sızıntıyla örtüşmüyor. Yani yeni hacker ilanındaki veriler hali hazırda çalınmış bilgiler değil değerli izleyicilerimiz. Ee, bu konuda gelişmeler oldukça sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Kanalımızı lütfen takip etmeye devam edin ve abone olun ve bildirim zili, bildirim zilimizi açalım. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Yani yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum.